Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Messi kariyerine hangi takımda son verir? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Serie A ekiplerinden Napoli forması altında oldukça başarılı bir sezon geçiren Osimhen, transferin de gözdesi haline gelmiş durumda. Nijeryalı golcünün ismi özellikle son dönemde Premier Lig'in devlerinden Arsenal'le anılıyor. The Guardian haberine göre Napoli, Osimhen için talep ettiği bonservis bedelini belirledi. Arsenal genç golcüyü takımına katmak istiyorsa seksen milyon euro bonservis bedelini ödemesi gerekecek. Napoli'nin seksen milyon euronun altında bir bedeli bırakmayı düşünmediği Osimhen, takımıyla çıktığı bu sezon yirmi sekiz maçta on altı gol atıp beş asist yapmayı başardı. Chelsea gelecek sezonun kadro çalışmalarına şimdiden başladı. Sezon sonunda sözleşmeleri bitecek olan oyuncular Christensen ve Antonio Rüdiger'in takımdan ayrılmaları halinde defans hattında oluşacak boşluğu doldurmak için arayışlarını sürdüren Chelsea rotasını tekrar Kounde'ye çevirdi. Sevilla geçtiğimiz yaz transfer döneminde Fransız oyuncu için Chelsea'nin yaptığı elli beş milyon euroluk teklifi reddetti. Kounde'nin serbest kalma bedeli olan seksen milyon euroya yakın bir bedel isteyen Sevilla'nın bu talebini Chelsea kabul etmemiş ve transfer rafa kalkmıştı. Önümüzdeki transfer döneminde tekrar Sevilla'nın kapısını çalacak olan Chelsea'nin bu defa Sevilla'nın istediği rakamlara çıkabileceği düşünülmekte. Antalya'nın yirmi üç yaşındaki yıldız adayı Doğukan Sinik Fransızların radarına girdi. Süper Lig'de Fenerbahçe ve diğer büyük takımların kadrosuna katmak için sezon sonu yarışa gireceği genç kanat oyuncusu için Lyon devreye girmiş durumda. Lyon yönetimi Doğukan Sinik'in menajeri Reza ile iletişime geçti. Lyon'un sezon sonunda üç dört milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlandığı öğrenildi. Antalya'nın altyapısından çıkan ve bu sezon gösterdiği performansla A milli takıma da davet alan Doğukan Sinik, Süper Lig'de yirmi sekiz maçta üç gol atıp beş asist yaptı. Doğukan Sinik'in Antalya ile iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi var. Real'in kulüpteki geleceği belirsizliğini koruyan Belçikalı yıldız Eden Hazard'ın kardeşi Kylian, Belçika medyasının önde gelen kurumlarından biri olan R T B L'ye dünyaca ünlü oyuncunun Real'deki geleceğini değerlendirdi. Kylian kardeşinin bu yaz Real'den ayrılma gibi bir düşüncesinin olmadığını söyledi. Kardeşinin sağ fibulasından kısa süre önce bir osteosentez plağının çıkarıldığını aktaran Kylian, bunu iki yıl önce çıkartmak istemişti ama fırsat olmadı. Bu durum performansına olumlu yansıyacak mı? Bunu hep birlikte göreceğiz ifadesinde bulundu. Bu sezon yirmi iki maçta sekiz yüz altmış bir dakika süre alan Eden Hazard, Ancelotti yönetiminde bir gol atarken iki de asist yaptı. Real iki bin on dokuz yazında yüz milyon euro karşılığında transfer olan otuz bir yaşındaki oyuncu, daha önce Chelsea ve Lille'de gösterdiği etkili oyununu İspanyol ekibine taşımayı bir türlü başaramadı. Yaşadığı sakatlıklar nedeniyle bir türlü form tutamayan Hazard'ın yaklaşan Dünya Kupası öncesinde sürekli sahada olmak için takımdan ayrılması beklenmekte. Borussia Dortmund Sportif Direktörü Michael, Manchester City'nin ilgilendiği yıldız forvet Haaland'ın bu yaz Premier Lig'e transfer olmasının Alman ekibi için sürpriz olmayacağını söyledi. Haaland'ın yaz transfer döneminde Dortmund'dan ayrılıp Manchester City'ye katılması yönünde birçok iddia gündemdeyken Manchester City'nin Norveçli golcüyü rekor bir bedelle transfer etmek istediği aktarıldı. yirmi bir yaşındaki oyuncunun takımıyla iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi devam etmekte. Ancak sportif direktör Michael, Haaland'ın sezon sonunda takımdan ayrılma olasılığının olduğunun altını çizdi. Borussia Dortmund Bayern Münih'e üç bir mağlup olurken Haaland iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunun yirmi birinci Bundesliga maçına cumartesi günü çıktı. Bayern Dortmund maçının ardından üst üste onuncu lig şampiyonluğunu elde etti ve Michael bitiş düdüğünden sonra Haaland'ın geleceği hakkındaki soruları cevapladı. Haaland'ın City'ye transfer olması bizim için tam anlamıyla bir sürpriz olmayacak ifadesini kullandı. Haaland'ın adı ayrıca Real, Barça ve Paris Saint-Germain'de de anılmakta. Ancak City Haaland'ın yetmiş beş milyon euroluk serbest kalma maddesini karşılayarak yıldız golcüyü Etihad Stadyumuna getirmeyi planlıyor. Dortmund'un oyuncu lisans direktörü Sebastian Kehl, kulübün Haaland'ın bu ayın başlarında söylediği gibi bir serbest kalma maddesi olduğunu doğruladı. Manchester City Teknik Direktörü Guardiola, takımının sezonu mümkün olduğunca güçlü bir şekilde bitirmesini sağlamaya odaklandığı için şimdiye kadar transferler hakkında konuşmayı tercih etmedi. Geçen hafta Norveçli ile ilgili bir soru sorulduğunda İspanyol menajer, gelecek sezon ne olacağından ziyade kafamda şu an için başka şeyler var dedi. Bazı transfer dedikoduları ve Alman kulübünden verilen demeçlere göre Haaland'ın önümüzdeki yaz transfer döneminde Manchester City formasını giymeye yakın olduğu açık. Fanatik dün yaptığı opsiyon Sociedad'la avantaj Beşiktaş'ta başlıklı haberde Sociedad'ın Sörloth planını açıklamıştı. Norveçli oyuncunun menajeri Morten'le yapılan görüşmeleri olumlu bir şekilde yürüten siyah beyazlılar Leipzig'le temas kurmuştu. Alman ekibi Sörloth'un kiralık oynadığı Sociedad'daki on altı milyon euroluk satın alma maddesini göz önünde bulundurarak opsiyonun bittiği tarih olan Mayıs sonunu işaret etmiş, ancak La Liga ekibi bu konuda isteksiz davranmıştı. bir doksan beşlik golcünün satın alma opsiyonunu kullanmak istemeyen Sociedad, Sörloth için maksimum sekiz milyon euro seviyesine çıkma kararı aldı. Alexander Sörloth için Leipzig'e altı milyon euro bonservis artı sonraki satıştan yüzde elli pay vermeye hazır olan Beşiktaş, La Liga ekibinin önünde avantajlı konumda. Fenerbahçe bu sezon şampiyonluk yarışına erken avlu attı. Avrupa'da hayal kırıklığı yarattı. Türkiye Kupası'nda da başarılı olamadı. Buna rağmen özellikle son haftalarda yakalanan çıkış birçok oyuncunun Avrupalı kulüplerin radarına girmesini sağladı. Son Galatasaray maçına kıtanın dört bir yanından gözlemci yağdı. Derbiye yetkili gönderen kulüplerden biri de Lille'di. Fransa gibi sözleşmesi bitecek olan ve sezon sonunda ayrılma kararı alan orta saha oyuncusu Çeka'nın yerini yine bir Portekizli ile Miguel Crespo ile doldurmak için harekete geçti. Fransa ekibi bir süredir yirmi beş yaşındaki oyuncuyu zaten takip ediyordu. Crespo'nun Galatasaray maçı gibi bir derbide yapacaklarını ise stat'tan izlemek için gözlemciler Kadıköy'e geldi. Fransa ekibinin gözlemcilerinin Portekizli oyuncu için son derece olumlu bir rapor hazırlayarak transferde bölgesinin ilk adayı olabilir, mutlaka alınmalı notu düştükleri öğrenildi. Sezon başında Pereira'nın ısrarıyla Estoril'den bir buçuk milyon euroya transfer edilen Crespo için ara transfer döneminde Atletico'nun devreye girdiği öne sürülmüştü. Kanarya başarılı oyuncu için on milyon eurodan aşağı bir teklifi kabul etmeyi planlamıyor. Fenerbahçe'de Ozan Tufan'la birlikte kadro dışı bırakılan Mesut henüz affedilmiş değil. Yıldız oyuncunun geri dönüşüyle ilgili Başkan Ali Koç oldukça net konuştu. Ali Koç henüz kendisiyle konuşmadım. Ancak şu anda böyle bir planımız yok. Bu iş çocuk oyuncağı değil. Asıl olan Fenerbahçe'dir ifadesini kullandı. Fenerbahçe Mesut ve Ozan'ın kadro dışı bırakıldığını açıklamıştı. İki oyuncunun hangi nedenlerle kadro dışı bırakıldığına dair bilgi verilmezken Almanya'dan Bild, Mesut ve İsmail Kartal arasında yaşanan tartışmanın kadro dışı kararında büyük etken olduğunu iddia etmişti. Haberde Konya ile oynanan maçta Mesut'un soyunma odasında İsmail Kartal'a Almanca küfürler edip kramponlarını yere fırlattı ve bu hareketinin sonucunda Kadro dışı kaldığı söylendi. Özil ile ilgili Alman ve İngiliz basının ardından İspanyol medyası da bir transfer iddiasında bulundu. Daha önce Almanya'dan Bild bazı M L S takımlarının Mesut'la ilgilendiğini söylemişti. İngiltere'den Hull Daily Mail ise Hull City'nin Mesut'la ilgili bir hamle yapabileceğini söyledi. Son olarak İspanya'dan AS, M L S Ligi ekiplerinden Inter Miami'nin Mesut'la ilgilenen tek takım olduğunu iddia etti. Haberde iddia edildiği üzere Hull City'nin Mesut konusunda bir girişimi yok. Mesut'la ilgilenen tek takım David Beckham'ın sahibi olduğu Inter Miami. Yıldız oyuncu Inter Miami seçeneğine sıcak bakıyor ama Fenerbahçe'nin kendisiyle ilgili son kararı vermesini bekliyor ifadesini kullandı. Kartal'ın şu anda da peşinde olduğu Bardakçı'nın Sergen Yalçın'dan red yediği iddia edildi. Beşiktaşlı taraftarlar transferin gözdesi olan yirmi yaşındaki stoper için eski hocalarının bu kararına bir anlam veremedi. Fanatik'in haberine göre Beşiktaş'ın transfer için mesai harcadığı Bardakçı'nın Sergen Yalçın döneminde Beşiktaş'ın kapısından döndüğü ortaya çıktı. Torunoğulları'nın Sergen Yalçın'ın teknik direktörlük görevini yürüttüğü dönemde Bardakçı ile söz kestiği, öte yandan hocanın veto etmesi üzerine transferin gerçekleşmediği belirtildi. Yeni sezon öncesi Abdülkerim Bardakçı için girişimlerini sürdüren Beşiktaş, Konya'nın yüksek bonservis talebi nedeniyle transferi bitirmekte zorlanmakta. Takımıyla üç yıl daha sözleşmesi bulunan yirmi yedi yaşındaki defans bu sezon takımıyla çıktığı yirmi sekiz maçta dört gol atarken dört asist yaptı.